Volkswagen'ın, Volkswagen'in, Audi'nin, Skoda'nın Türkiye dağıtıcısı bu Doğuş grubudur. Geçen hafta, geçen hafta önemli bir mesaj yolladım ilgili firmaya. Yakında Türkiye'de Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu'nun da dayanışmasıyla, fabrikanın sendikasıyla da fabrikanın yönetimiyle de görüşüyoruz. Türkiye'de bu arabaları en çok satın alan, en çok binen, en çok kullanan bizleriz. Biz bundan sonra Audi'ye, Volkswagen'e, Skoda'ya elbette mevcut alınmışlar kullanılır. Ancak asla ve asla yenisini almıyoruz, almaya niyetleneni hep birlikte uyarıyoruz. Ya bu, ya bu meydanı görecekler, ya yerin dibini görecekler. Başka çaresi yok.